Arkadaşlar ben Kaan Minecraft Survival Games neydi? Turbulence attım hepteyiz.
Turbulence.
Senin arkana gidiyoruz.
Turbulence.
Senin arkana gidiyoruz.
Tamam. Altın kılıç.
Güzel set buldum. Ver kılıcı. Kılıcı at aşağı. Tamam.
Aa, ah. Hızlı hızlı hızlı. Tamam sen onu kes. Ben şurada katliam çıkaracağım.
Adam taş kılıç, ay taş kılıç gibi neredeyse yani. Taş kılıç gibi de.
E sen ölme yeter ya.
Yok ölmem zaten artık. Beyler bu skin'i zaten eskiler tanır. Söylemeyelim artık ismini. Tanıyanlar yazsın yorumlara. Adam var ya çok...
Parantez içinde yorum yok.
<laughs> Bu arada Ahmet yanımda. İsmini söylemedim.
Aa, aynen. Neyse adam kaçtı ya. Yaz adamı anlamıyorum.
Evet.
Adamın taş kılıcı var. Gold chestplate.
Evet.
Benim deri pantolonum var. Adam bana dalmaya korkuyor. Kaçıyor benden.
Trenin orada mısın sen? Trenin orada mısın?
Hayır bir tane ender şey var ya.
Oo, gap aldım. Hani bir tane aşağı doğru tünel iniyor ya trenin orada.
Aha.
Oraya gidiyorum.
Tren. Aha. Ben oraya gitmiyorum ya.
Tren değil. Ay tır tır. Pardon tren değil.
Tamam. Ha tır şurada tamam.
Hemen yanında zaten tır. Geldim zaten ben çıktım.
Şey diyeyim ben ya o tırın bir tünele giriyor ya. O tünelin üstündeyim.
Nasıl tünel ya?
Tünel kapısı.
Ha tamam geliyorum.
Şimdi havada uçan helikoptere doğru dümdüz koşuyorum.
Tamam ben de şu an çıkıyorum oraya doğru. Ya hatta ben ay of konuşamıyorum. Ben çıktım.
Gördüm seni, tam aşağı in.
Bir dakika bu chest almayacağız mı?
İstersen o double tier 1 diye biliyorum ben. Yani MSG'de öyle.
Tier 1. Tier 1 ama şeydeki tier 2.
Onun da üstünde, helikopterin de üstünde.
O tier 2. Bunda da çıkamazsam şey yapacağım.
Benim parkurum iyi aslında ya. Bir dakika dur, ben yaparım oraya.
Hı.
Aa, serverdeki mantığı hala anlayabilmiş değilim.
Aynen ya.
Tier 1'dan zincir kas çıktı.
Değiştirmiş.
Tier 2'dan deri pantolon çıktı.
O ne lan? Aga. Oha uyum oldum, o ne?
Oyun mu cidden?
Bir dakika particle çıkıyor. Koşma part. <gasps> 4 kalp iniyormuş lan tamam.
Ah. Bak, ben düşersem daha fazla gider benim canım.
Neden?
Benim setim daha kötü.
Yo.
Senin... Aa, adam geliyor. Seninki daha iyi şu an.
Öleceğim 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 öleceğim.
Aşağı iniyorum, tamam aşağı iniyorum. Hiç
Yok ölmem ölmem.
boş ver, riske girme.
Aldım.
Tamam.
Al.
Neden geldim ki ben?
<laughs> Aynen.
Bari chestplate at.
Tamam.
Buraya kadar indim.
Atayım. Gel.
Arkandayım.
Adam geliyorsa ben gap oynayacağım bir tane daha. Al.
At. Sağ.
Chain set challenge var mı lan? Var.
Yok.
Varsa yapayım. Bu arada beyler.
Olsa bile zaten takım olamıyorsun challenge'larda.
Aynen.
Bazı challenge'larda takım olabiliyorsun.
Mesela Pika Katniss. Aa, onu sen de yapabiliriz bak.
Abi.
Benim okum iyi.
Yalnız benim neden 5 kalbim gitti? O kadar da kötü değil yani armor.
<laughs> Gel. Gel pastayı.
6 kalbim var. Düşsem ölmem zaten, sorun değil. Hadi atlarım atlarım.
Hadi.
Hop. Tamam, atladım.
Sonrası kolay.
Ve sadece bir yay ve patates. Patates de pişmemiş.
Wow. <laughs> Ay. Onlar tier oluyor biliyor musun?
MSG'de tier orası biliyorum.
Yok zaten bu adam. Yok değil. Adam sandım.
MC Gamer. Dur, oraya nasıl at?
Bir dakika.
Ya çok fazla damage alacağım ya.
Boş ver.
Tamam, 4 kalp azaldı. Sen niye buraya pasta koydun?
Ona F5'e basmasaydım adam gelip öldürüyordu. Oha hile. Hack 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 hack.
Gördüm. Gördüm. Adam oha, Antinok beni siki.
Öldü mü?
Hayır, kaçıyorum şu an.
Keseceğim.
Yapılıyorum ben.
Kestim. Adam geliyor.
Bir tane daha adam var. Kaç.
Adam geliyor, onu öldür.
Kaç.
İki canım var. İki canım var.
Tamam, sen kaç. Ah. Aldım.
Helal. Oh.
Niye ses efekti verdim ki ben? Neyse.
162 abi. Oh.
Armor please.
Al al.
Hacker diye.
Al. Öldüm yarım kalp. <laughs> O el çıktı. Neydi?
Da o kadar erken konuşma. Adam şimdi çıkacak diye
Ama biz iki timiz adam şey, siyaset ne ya?
diye. <laughs>
Alırız bence.
Okun var mı hiç?
Bu arada ben konumdan hiç bahsetmedim. Yok.
O
Lan canım azdı var ya, korktum. <laughs> Evet. Beyler neydi konum beyler, hangi saatler şey gelecek? Saatlerini söylüyorum yani, video ne zaman gelecek onu söyledim. Adam kanka GG.
ne biliyorsun, belki adam hack.
Abi o olsa da alamaz ki. Yani
Fly açar.
bence değil.
Dur bekle, TNT ile patlatacağım. Patla. Patla. Neden patlamadın lan? Ha, neden patlamıyorsun?
Al ben de seni patlatacağım.
Sen kimsin?
Beyler Aa!
Aa, şeydenmiş, sen vuruyorsun sandım.
Aynen ben de. Ölecek zaten o game ya.
Gerizekalı. Mal.
Kestim. Sen dur vurma.
Çok güzel çorladın.
Konumu anlatayım öyle. Beyler konum pazartesi, pazar ve cumartesi günleri 12.30'da gelecek. Şey günlerde nasıl desem ya, hangi günler? Dur ya, unuttum. Bir dakika Bırak bırak. Hadi, hafta içi ise 14.25'te gelecek. Neyse VS'ye başlayacak. Eşitiz değil mi?
Ehem, senin kılıcın daha iyi sadece. Da bir şey olmaz, benim de okum var.
Aynen. Bende sadece çakmak var. 1 2 3 go.
Ya o kadar saklanma bence. Videoyu sen atacağın için hani sana yazık olur. Çakmak neden yanmadı la? Çakmak yaktıydım.
Aynen ya, bug oluyor.
Abi çakmak yaktığım zaman yanmıyor benim.
Benim de yanmıyor arası. Bak az önce yanmadı, ben iki kere bastım o yüzden. Aldın aldın.
Her şekilde aldım.
Lan göremiyorum seni ateşten. Default pack'in ateşinden görünmüyor. Helal. Neyse beyler, dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Bay bay.
Kanalın var mı senin?
Var. Playing for Justice.
Aynen. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.